AK Parti Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Mehmet Halis Bilden, Dicle Üniversitesi Politika Kulübü üyesi öğrencileriyle bir araya geldi.
Merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz?
Biz bu ülkenin aydınlık gençleri, geleceğin siyasetçileriyiz.
Öğrencilerin gençlerle ilgili sorularını yanıtlayan Bilden, Diyarbakır'ın sloganlarla bir yere taşınamayacağına vurgu yaparak şunları söyledi.
yirmi beş yıldır, belki daha fazladır, Diyarbakır yönetiliyor işte. Ama nasıl yönetiliyor? Siz ona karar vereceksiniz. Siz onu göreceksiniz. Onu siz değiştireceksiniz. Memnunsanız devam ettireceksiniz. Değilse sizin dirençli kentlerinizi, sizin turizminizi, sizin yıkılan surlarınızı kim yapacak ona bakacaksınız. Sizin istihdamınıza kim katkı sağlayacak ona bakacaksınız. Sizin geleceğinizi kim hazırlayacak ona bakmanız gerekecek. Yoksa sloganik şeylerle, sadece bir iki sloganik göstergelerle falan Diyarbakır'ımızı bir yere taşıyamayız.
Bilden konuşmasına şöyle devam etti. Gençlerin yeri gecekondu sokakları değil, çok modern yapılardır. Gençlerin yeri dağ değil, kütüphanedir. Gençlik merkezidir. Gençlerin yeri dil okullarıdır. Gençlerin yeri üniversitedir. Gençlerin yeri başımızın üstüdür. Bizim size bu imkanı sağlamamız lazım. Benim farkım bu, dedi.
Gençlerin yeri gecekondu sokakları değil, çok modern yapılardır. Bir, gençlerin yeri dağ değil, gençlerin yeri kütüphanedir, gençlik merkezleridir. Gençlerin yeri dil okullarıdır. Gençlerin yeri üniversitedir. Gençlerin yeri bizim başımızın üstüdür. Bizim size bu imkanı sağlamamız lazım. Benim farkım bu.